Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Serkan, Açelya Çiçekçiliğin sahibiyim. on yedi yıldır Kırşehir halkına hizmet vermekteyim.
Serkan Bey, e, havaların soğudu malum. E, peki çiçekleri nerede bulundurmalıyız?
Şimdi e, biliyorsunuz bayanların en çok sevdiği çiçekli bitkiler genelde cam kenarlarında falan görmekten çok haz ederler. E, artık o evreleri geçtik şu anda, çünkü hızlı bir sıcak soğuk sirkülasyon olduğu için e, bunları biraz daha e, artık iç kısımlara doğru almamız gerekiyor. Perdenin arkasına düşen o loş ışığı e, bitki çok rahat gözlem görmek ister. E, bunun için de artık cam kenarlarından bitkileri çekmemiz gerekir. Ha, yazın da bu zararlıdır ama genelde bazı bitkiler var, işte sardunyadır, işte kaktüs cinsleri, sukulentler, e, bu tarz bitkiler e, bu camdan gelen direkt güneş ışığını kaldırabiliyor. Ama bu menekşe ya da bir begonya için bu söz konusu değil. E, bunlar biraz daha hassas olduğu için dayanamaz. E, şu an bu evrelerde artık e, sardunyalar ya da kaktüsler, sukulentler, bu tarz bitkileri artık geri çekmemiz lazım. Bunun sebebi de e, geceleri biliyorsunuz çok aşırı derecede soğuk oluyor artık. Gündüzleri de tam tersine çok sıcak oluyor. Sıcak soğuk sirkülasyonundan dolayı bitki çok çabuk etkilenir. Bu yüzden biraz daha geri çekmemiz gerekiyor. Yani e, perdenin hemen kenarındaki bir fiskos masası olabilir. İşte ışığı, aydınlığı daha gür, daha parlak alan bir yerlere artık çekmemiz gerekiyor. E, buraları da daha iyi olacağına e, müşterilerimize tavsiye ediyoruz.
Peki bazı vatandaşlarımız çiçekleri kaloriferin veya peteğin yanına e, koyuyorlar. Bu doğru bir davranış mıdır?
E, kesinlikle şu anda artık havalar soğuduğu için e, kaloriferler falan artık açılmaya başladı. E, bu da alttan gelen sıcak bitkiye en çok zarar verecek etkenlerden biridir. Çünkü e, sıcağı direkt aldığı için e, bitkinin o bulunduğu kısım tamamen yanar. Yani e, nasıl ki biz insanlar olarak elimizi değdiğimizde sıcaklıktan etkileniyorsak bitkiler de etkileniyor. O yüzden e, biraz daha geriye çekmemizi tavsiye ediyoruz.
Peki vatandaşlara neler önerirsiniz bu konu hakkında?
Yani bitkileri kendi evindeki, e, şimdi herkes e, kendi evindeki salon bitkilerini çok daha iyi bilir, daha gözlemler. Çünkü e, çiçek sevgisi e, bambaşka bir şey. E, bu erkek ya da bayan olarak şu anda ayırt edemiyoruz. Eskilerde mesela bayanlar daha çok ilgi gösteriyordu ama e, şu anda biliyorsunuz e, gelişim yıllarında e, artık erkek ya da bayan şeklinde ayıramıyorum. Bu sevgi tamamen yayılmış bir durumda. E, bunlara sadece tavsiyem e, yani rüzg- şeyde ceyranda falan bırakmasınlar. E, bitkinin direkt güneş ışığını direkt almasın.
E, vitaminlerine falan çok dikkat etsinler. Bu aylarda falan e, Eylül, Ekim, Kasım ayları vitamin ayları biliyorsunuz. Bu aylarda vitaminlerini falan e, versinler. Eğer saksı değişimi olacaksa biraz ertelesinler. Çünkü artık e, bu evreler geçti. Bundan mesela on beş yirmi gün daha önce olmuş olsaydı rahatlıkla değiştirebilirlerdi. Ama e, yapraklı bitkiler için bu söz konusu değil, onu değiştirebilirler. Onlar biraz daha çiçekli bitkilere göre daha dayanıklı. O yüzden e, rahatlıkla uygulayabilirler.